Değerli izleyiciler, İnsan Hakları Anabilim Dalımız, üniversitemizin İnsan Hakları Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin bünyesinde kuruldu. Eski adıyla da Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak kuruldu iki bin sekiz yılında. iki bin sekiz iki bin dokuz akademik yılında yürütmeye başladığımız tezli ve tezsiz yüksek lisans programlarımızın bir özelliği vardır. Bu programların merkezlerinde felsefe ve etiğin bulunduğu disiplinler arası programlardır. Bu özellikle program oluşturmamızın temelinde şu var. İnsan hakları eğitiminin en başta insan hakları ihlallerini önlemesi gerekir. Önlenmesine katkıda bulunması gerekir. Bu düşünceyle yaptık bunu. Tezli programımız dört yarı yıl sürüyor. Mezun olmak için bu programda en az yirmi bir kredilik, dördü zorunlu, diğerleri seçmeli olan derslerden oluşan bir programı tamamlamak gerekir ve bir tez hazırlamak. Bu programımızdan bugüne kadar altmış bir öğrenci mezun oldu. YÖK'ün düzenlemesine göre iki yar-, yarı yıllık bir program olan tezsiz yüksek lisans programımızdan da mezun olmak için zorunlu ve seçmeli derslerden oluşan otuz kredilik bir programı tamamlamak ve bir proje hazırlamak gerekir. İki yarı yılda pro-, bu programı tamamlayamayan öğrenciler bir yarı yıl ek süre alabilirler. Bu programdan bugüne kadar yüz on dokuz öğrencimiz mezun oldu. Böylece toplam mezunlarımız bu yılın sonunda yüz seksendir. Bu programlar üniversitemizin bütün dallarına açıktır. Bütün dallar, dallardan mezun olanlar gelebilir. Çünkü başta kamu görevlileri olmak üzere insan haklarıyla doğrudan doğruya veya dolaylı olarak ilgili olmayan hiçbir çalışma alanı yoktur. İşimizi nasıl yaparsak insan haklarını koruruz. En azından zarar vermeyiz. İşte bu öğrenilecek bir şeydir. Bu önümüzdeki akademik yarı yılda bu programda Profesör Betül Çotuksöken, Profesör Sevgi İyi, Profesör Hülya Şımga, Doçent Bergem Coşkun Özüaydın, Mel-, Me-, Doktor Melda Köse ve ben ders vereceğiz. Tezsiz programa kabul edilmek için bir mülakata girmek gerekir. Tezli program için ise bir ya-, yazılı sınavda başarılı olmak ve bu sınavı izleyen mülakata girmek gerekir. iki bin yirmi yirmi bir akademik yılında, yani geçen yıl, yüksek lisans programlarımıza devam etmek isteyen sağlık çalışanlarına, doktor, hemşire ve üniversite mezunu diğer sağlık çalışanlarına bir minnet ifadesi olarak üniversitemiz burslu okuma imkanı sağlamıştı. Bu imkanı bu dönemde sağlayacak. İnsan haklarını koruyarak yaşamak isteyen üniversite mezunu herkes ana bilim dalımıza hoş gelir.